Nihan acele et biraz, geç kalıyoruz.
Tamam. Mehmetcan'ı giydireyim, hazırız.
Bir an önce binelim şu tekneye. Bu saçmalık da burada bitsin.
İlker, Musa Kaptan'la şimdi konuştum. Tekne hazır, sizi bekliyorlar. Taksi de aşağıda sizi bekliyor. Valizlerinizi yerleştirdik arabaya.
Oo süper. Her şeyi düşünmüşsün. Planımız tıkırında işliyor.
Keşke kahvaltı yapabilseydiniz.
Çok teşekkür ederiz ama zamanımız yok. Bizi öyle iyi ağırladınız ki. Zaten size yük olduk.
Rica ederiz. Öyle düşünmeyin lütfen. Ha, taksi.
Ha?
Çok bekledi. Daha fazla vakit kaybetmeyin.
Haklısın. Bu yaptığın iyiliği hiç unutmayacağım.
Elimizden bu kadar geliyor İlker. İnşallah kazasız belasız gidersiniz. Hadi gidin.
İnşallah. Hadi Nihan acele et.
Ha, tamam. Hadi anneciğim. Hadi oğlum uyan bakalım. Gidiyoruz. Hop. Yavaş, yavaş dur.
Gel oğlum. İşte burada. Seymen 2.
Hadi oğlum.
Yolculuk başlıyor. Acele edelim. Geç kalmak istemeyiz. İnan bana aşkım. Her şey çok güzel olacak.
Keşke. Ama hiç sanmıyorum. Yapmayalım İlker. Hala geri dönebiliriz.
Seni duymuyorum Nihan. Bu tekneye binip yeni bir hayata başlayacağız. Yoksa beni sevmiyor musun?
Tabii ki seviyorum.
O zaman peşimden gelirsin.
Efendim?
Sanırım bu kez bulduk Mehmet Bey. Nihan Hanımların tarifine uyan 3 kişi Kalamış Marina'da görülmüş.
Ne?
Canım.
Bulduk onları.
Neredelermiş? Mehmetcan yanlarında mıymış?
Tekneyle kaçmaya çalışıyorlarmış.
Kimse yok galiba.
İmkansız. Oğuz Musa Kaptan sizi bekleyecek. Her şey hazır demişti. Musa Kaptan!
Buyurun.
Heh. Musa Kaptan, ben İlker. Oğuz'un arkadaşı.
Buyurun, ben de sizi bekliyordum.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Merhaba.
Gidelim mi artık?
İlker Bey, çıkış işlemlerini halledelim, hemen gideriz.
Peki.
Tut oğlum. Hadi taşıyalım.
Kaptan biz marinaya gidiyoruz. Tekneyle kaçacaklarmış.
Oğlum Mehmet! Ay, ne oldu?
Ay ne oluyor?
Buldunuz mu torunumu?
Evet anne. Döndüğümde torununa doya doya sarılırsın.
İnşallah oğlum. İnşallah.
Çabuk çabuk.
Kaptan umarım yakalarız onları.
Yakalayacağız onları kaptan. Yakalayacağız.
Hay Allah'ım şu saatte bile trafik var.
Onur beni hiçbir şey durduramaz. Oğlumu alacağım onlardan.
Hı hı.
Bir oh çekmeye ne zaman fırsatımız olacak? Hep kahır, hep dert.
Olmuşa ölmüşe çare bulunmazmış Şeref kızım.
Öyle de. Durup dururken başımıza gelenlere bakın. Düşünmeden tartmadan birileri işlere kalkışıyor. Ceremesini biz çekiyoruz.
Mehmet kardeşim maşallah öyle cevval ki elinden kurtulamazlar. Bana sorarsanız kesin oğluyla dönecek eve.
İnşallah, inşallah.
Merak etme. Hepsi geçecek.
Kahvaltıyı hazırlayayım mı Şeref Hanım?
Sen sıkma canını. Her şey düzelir.
Kahvaltı edecek hal mi var bizde kızım?
Sen istemedin ki böyle olsun.
Haklı. Benim yüzümden.
Ya yengeme bakma sen. Sinirlenince kendine mutlaka bir kurban bulur. O da senin suçlu olmadığını biliyor.
Ya yetişemezse?
Hayır, yetişecek.
Bu Musa Kaptan da nerede kaldı? Ne kadar uzun sürdü çıkış işlemleri. Geç kalıyoruz.
Gelir şimdi.
Bari teknede bekleseydik. Burada her an yakalanabiliriz.
Ne yapayım? Boş mideyle. Midem bulandı. Durduk yerde sallanıyor. Zaten saatlerce sallanacağız.
Seni deniz tutuyor demek. Hadi kaptan, hadi kaptan.
İşte geliyor.
Heh.
Tamam hazırız. Hemen gidebiliriz.
Kaptan yavaş git biraz, yavaş. Mehmet yavaş, dikkat et.
Allah! Bulacağız Onur. Allah kahretsin, bir bu kaza eksikti.
Tamam, tamam sakin ol.
Çekseler şu arabaları.
Memur Bey.
Hadi bakalım hop.
Gel bakalım ufaklık gel.
Hareket ettik mi tamamdır bu iş. Bana öyle bakma. Hepsi mutluluğumuz için. Hadi.